Arkadaşlar bugün sizlerle beraber coğrafya dersi işleyeceğiz. Burada görmüş olduğunuz gibi ülkeler var. Evet. Ablam izin verdi çünkü onun kanalı, benim değil. Yani işte ilk öncelikle kıtalardan başlayalım. Burası Avrupa. Şurası. Zaten şu kemik benzeri şeyler çok kolay anlıyorum ben. Bundan anlıyorum zaten ben. Şu Norveç, İsveç'ten, Norveç ve İsveç'ten anlıyorum ben. Şurada gördüğünüz üzere böyle şeyler var. Şöyle Türkiye'nin az toprağı da burada. Burada da Rusya. Yani işte böyle. Avrupa Birliği burası. Yani Avrupa Birliği değil. Ona sonra geleceğiz. Avrupa burası. Şimdi Asya'ya geçelim. Şey, Türkiye'nin de Asya'da toprağı var. Avrupa'da da toprağı var ama daha çok yani zaten başkenti Asya'da olduğu için genel olarak yani Türkiye Asya'da. Şey, Rusya'nın da başkenti Avrupa'da olduğu için Rusya'da Avrupa'da sayılıyor ama Çin'de çok fazla toprağı var haritada. Zaten Asya'nın ço çoğu bilinen, yani en bilinen ülkesi Çin. Yani bunu da söyleyeyim. Heh, Afrika çok kolay yani şu şey, şu şekil zaten her şeyi gösteriyor. Evet, yani gösterecek olursam böyle şey Cezayir, Mısır, Libya, Nijerya, Çad, Sudan gibi ülkeler var. Yani Afrika'da böyle bir şey işte, şöyle yine göstereyim. Evet, şimdi gördüğünüz üzere burada Kuzey Amerika var. Burada Güney Amerika var. Çoğunlukla Amerika ve Kanada, bir de Meksika bilinir. Kuzey Amerika. Burada da yani Güney Amerika'da da çoğunlukla Brezilya bilinir. İkisini toplarsak yani şey Amerika kıtası olur. Şurada da Avustralya var. Şöyle gördüğünüz üzere. Yani Okyanusya kıtası. Zaten tek Avustralya olduğu için yani şey işte. Yani Avustralya'da diyebilirsiniz. Son kıta Antarktika. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Yani ülke var mı ya burada? Şu ne ya? Ross Denizi'ymiş. Evet, şimdi böyle gördüğünüz gibi ülkeler. Evet arkadaşlar, size bir şey daha söyleyeyim mi? Bak şöyle Amerika'dan başlayıp böyle gidiyorsunuz denizlerden Afrika'ya, Asya'ya ve sonra da böyle geldiniz. Buradan nereye gidiyorsunuz? Tabii ki de yine en başa. Şöyle yine dönüyorsunuz. Yani bakın şurada Rusya'nın toprakları şöyle daha ilerliyor ama görünmüyor. Ama bakın Rusya'nın geri toprağı burada. Görmüş olduğunuz üzere. Yani şimdi işte böyle kıtalar. Şuradan da görünüyor. Avrupa, Asya, Afrika, Okyanusya, Kuzey Amerika, Güney Amerika toplarsanız Amerika kıtaları, Okyanusya, Antarktika böyle gözüküyor.
Evet, şimdi Türkiye'nin komşularının şey başkentlerini öğreneceğiz. İlk öncelikle Bulgaristan'dan başlayalım. Bulgaristan'ınki Sofya, şey yok Yunanistan'ınki Atina, Bulgaristan'ınki Sofya, Gürcistan'ınki şurada yazıyor Tiflis, Ermenistan'ınki de yazıyor Erivan, İran'ınki Tahran, Irak'ınki Bağdat, Suriye'ninki Şam. Şam altlarda, İran'ın başkenti şöyle şöyle olduğu için yani başkenti şuralarda ama orası gözükmemiş. Şey İran'da başkenti altlarda, yani o yüzden görünmüyor. Ha, bir de Kuzey Kıbrıs'ınki var, onu da sayarsak. Kuzey Kıbrıs'ı da sayarsak Lefkoşa. Şurada yazıyor. Dur şöyle göremez. Heh, böyle. Zaten direkt Kıbrıs yani böyle. Gözüküyor böyle. Yok, buralar değil işte. Buralar değil, burası değil, burası değil. Heh. Geldik herhalde. Bakın gördüğünüz üzere Atina burada. Sofya burada. Tiflis burada. Erivan burada. Tahran burada. Yani Bağdat da burada. Suriye burada. Yani başka Şam burada. Lefkoşa'yı zaten gö- gördünüz. Yani böyle bir harita var. Şurada Rusya var, Türkiye, Yunanistan, Romanya, Bosna Hersek, Kosova, Karadağ gibi ülkeler var. Şurada da İtalya'nın az bir toprağı var. Görmüş olduğunuz üzere. Heh, geldik asıl. Bakın Avrupa'yı böyle daha yakından görebilirsiniz. Ben size böyle göstermek istedim. Yani burada Avrupa Birliği üyeleri de var. Şöyle direktmen şöyle. Şöyle direktmen şu e, İsveç'i silin. Rusya'yı da silin. Beyaz Rusya'yı da silin. Şurada Rusya'nın az toprağı var. Şurada Birleşik Krallık zaten ayrıldı Avrupa Birliği'nden. Geri kalanı zaten Avrupa Birliği üyeleri. Yani ben size söyleyeyim bunu da. Şöyle. Evet yani şimdi burada Avrupa'nın devamı var. Şurada Türkiye'nin az bir toprağı var. Ama başkenti yok. Bak buraya baktığımız anda dur şurası değil.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Cihangir'de dersi devam ediyor.
Ama senin, seni duymuyorlar zaten. Heh, bakın Ankara. İşte burası da Asya. Evet şimdi Afrika kıtasına hala daha geçemedik. Yani şurada göremiyorsunuz değil mi? Çin'i böyle şeyler sanıyorsunuz ama bakın burada çizgileri var Çin'in. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Yani ondan da anlayabilirsiniz. Şöyle göstereyim size.
Gördünüz diye düşünüyorum. Filipinler var burada. Japonya var. Çok bilinen bir ülke. Ama ben e, yerine Aksaray'a gelince öğrendim, neyse. Burada Kuzey Kore var. Burada Güney Kore var. Seul ve Seul başkenti Güney Kore'nin. Kuzey Kore'nin Piyon Piyon nasıl bir başkent ya bu? Pyongyang diye biraz Kore'ye uymuş. Ha, Afrika'ya geldik. Burada gördüğünüz üzere dediğim ülkeler Cezayir, Libya, Mısır, şey nerede? Ha, Nijerya, Çad, Sudan diye ülkeler var böyle Avrupa, Afrika. Ha, Kuzey Amerika gördüğünüz üzere. Bakın Alaska A B D, A B D, Kanada, Meksika. Ha, burada da Brezilya, yani Güney, yani Güney Amerika var. Okyanusya gördüğünüz üzere burada zaten tek Okyanusya'yı görebilirsiniz. Yani Avustralya. Antarktika işte böyle bir şey. Antarktika. Antarktika. Evet, burada da Kıbrıs var. Kıbrıs adası. Gördüğünüz gibi. Bak şimdi başkent, yani bildiğim başkentleri size söyleyeceğim. Berlin, Londra, Sofya. Hmm, çok biliyorsunuz zaten, söylememe gerek yok da. Hadi söyleyeyim. Paris.
Şimdi dur bir dakika, klavyeyi inceledik, tamam mı? Klavyeye bir tık at, okey. Klavyeye tık atıldı. Şimdi sırada iğne batması var.
Paris.
Derimize
Paris işte şey. He, aklıma bir şey gelmişti de. Paris.
Acaba bu derimizde
Ee, bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
delik mi oluşuyor?
Roma.
Boşluk mu oluşuyor?
Roma İtalya'nınki.
Olduğu gibi mi kalıyor? Bunları bir yakından bakalım.
Lefkoşa.
Batıracağız derimize. Nasıl gözüküyor mu yakından bakayım.
Moskova. Çoğunuz biliyor, Türkler bilir. Ankara. Atina. Bakü. Sonra şöyle bakayım. Pekin. Erivan. Söyledim. Hmm, şöyle diyeyim. Seul. Tiflis. Yeni Delhi. Ya arkadaşlar pardon. Heh, Bağdat. Tahran. Mesela Jap Tokyo. Katar ikili bilmiyorum. Şöyle diyeyim. Pyongyang mıydı? Gyang. O, okunması bile zor ya. Yani nasıl? Şurada şey yok burada. Ş Şam. Ee, bu değil. Bu değil. Bu değil. Mümkün bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilmiyorum, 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 bilmiyorum.
Bununkini de bilmiyorum. Yok. Bilmiyorum bunlarınkini. Şunlarınkini bilmiyorum. Washington. Washington. Bakayım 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 bakayım. Daha bilmiyorum. Pardon. Şey. Arkadaşlar şimdi şuradan şey bildiğim ülkeleri söyleyeyim size. Almanya, Arnavutluk, Avusturya, Belçika, Birleşik Krallık, Bosna Hersek, Bulgaristan, Çek Cumhuriyeti, Danimarka, Finlandiya, Fransa, Hırvatistan, Hollanda, İrlanda, İspanya, İsveç, İsviçre, İtalya, İzlanda, Kosova, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Litvanya, Macaristan, Makedonya, Moldova, Norveç, Polonya, Portekiz. Şey. Buraya gelirsek Romanya, Rusya, Sırbistan, Slovakya, Türkiye, Ukrayna, Yunanistan, Afganistan, Azerbaycan, Bahreyn, Bangladeş, Birleşik Arap Emirlikleri, Çin, Endonezya, Ermenistan, Filipinler, Filistin, Güney Kore, Kuzey Gürcistan, Hindistan, <gasps> şey, Irak, İran, İsrail, Japonya, Katar, Kazakistan, Kırgızistan, Kuzey Kore, Lübnan, Özbekistan, Pakistan, Singapur, Suriye, Suudi Arabistan, Tacikistan, Tayland, Türkmenistan, Ürdün, Vietnam, e, heh, Yemen, Cezayir, Çad. Aha, Güney Afrika'yı unuttum. Güney Afrika, Gana, Libya, Mısır, hmm, Tunus, Amerika, Arjantin. Tit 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 tit. Tamam, daha değil. Brezilya, Kanada, Meksika. Bir saniye, ben Meksika'yı nereden biliyorum? Ali Osman abi. Bunu YouTube'a atacağız ha. Yeni Zelanda, Avustralya biraz tuhaf oldu.
Yani bir tane mermi yok.
E, bilmiyorum onu.
Hayır hayır, diğer mermi de gitti. Burada buldum bunu.
Ya! Neyse arkadaşlar devam edelim.
Neyse bir şey olmaz.
Biraz daha öğreteyim değil mi? Bak. Burası Amerika, Alaska, A B D, Kanada, Meksika, Brezilya, Rusya, burada ülkeler, Çin, Kazakistan, Hindistan, Pakistan, İran, Pa dur Pakistan, Afganistan, Avustralya. İşte bildiğiniz gibi ülkeler. Ülkeleri göstereyim hemen. İsterseniz videoyu dondurup da bakabilirsiniz ülkelere. Böyle.
Telefondan izliyorsanız artık yani pek de göre... Dur şöyle daha çok yakınlaştırayım. Gösterdim. Bakın yukarıdan böyle gözüküyor direkt dünya. Gördüğünüz gibi dünya böyle bir şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük videodan bu kadardı. Ama like atıp abone ol olmanız lazım. Ve bildirimleri de açın derim. Yani çünkü bu video yani bu videoda abone olun için. Tamam arkadaşlar, bugünlük videodan bu kadardı. Hepinize hoşça kalın. Bye.